Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sofralarınıza sultan kebabı tarifiyle geldim. Hem lezzetli hem de oldukça pratik tariftir. Hemen tarifini geçelim. İyi seyirler dilerim. Yarım çay bardağı zeytinyağı veyahut da sıvı yağ. Ben burada ikisi karışık olaraktan kullandım. Bir tane soğan ve iki tane yeşil biber de ilave ettikten sonra soteleyelim. Bunun için 400 gram tavuk göğsüne ihtiyacımız olacak. Tavuk göğsünü bu arada ince ince keselim. Çok kalın olmamasına dikkat edin. Ne kadar ince olursa o kadar lezzetli olur. Ve onu da içine ilave ettikten sonra devam pişirelim. Baharat olaraktan damak zevkinize göre kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, kekik ve tuzu da ilave ettikten sonra bütün malzemeleri karıştırıp pişirelim. Ayrıca 2 su bardağı da tavuk suyuna ihtiyacımız olacak. Eğer evinizde tavuk suyu yoksa bunu tavuk bulyonlarda sıcak suyla açıp o şekilde de kullanabilirsiniz. Sarmak için bir paket üçgen yufkaya ihtiyacımız olacak. Yalnız bir paketten biraz az kullandım ben. Ne kadar ölçüsünü kullanırsanız ona göre ihtiyacınız olacaktır. Ve sigara böreği gibi saralım. Sardıktan sonra uç kısmına mutlaka tavuk suyuna bandıralım. Şöyle açılmaması için, iyi kapanması için bu çok önemli. Sofranızda değişik alternatif, değişik bir lezzet olsun istiyorsanız mutlaka bu tarifi deneyin. Gerçekten hem lezzetli hem de oldukça doyurucu bir tariftir. Önceden ısıtılmış alt üst ayarda 200 derecede fırına kızarana kadar sürelim.
Sosu için 2 yemek kaşığı tereyağını tavamıza aldıktan sonra eritelim. 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı da kırmızı biberi ilave edip hepsini güzelce karıştırıp ocakta şöyle rengini alana kadar pişirelim. Tepsimizi fırından çıkarttıktan sonra ilk sıcaklığı çıktıktan sonra yapmış olduğumuz böreklerimize ilk önce suya batırıyoruz. Suya batırdıktan sonra bir kenarda bir tepsiye veyahut da bir tabağa koyalım. Hani bazen oluyor ya, bilmiyorum size de öyle midir? Yemek önünüze servis edildi mi görünüşü o kadar güzel oluyor ki. Yani diyorsunuz ki bu yemek %100 çok zordur diyorsunuz ama inanın hiç zor değil. Gördüğünüz gibi çok kolay bir tariftir ve hepsini yaptıktan sonra şöyle iki parmak kadar kalınlığında keselim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kestikten sonra servis tabaklarımıza şöyle sırasıyla dizelim. Ardından yoğurt sosunu da hazırlayabilirsiniz. Yoğurt için tuz, sarımsaklı hepsini güzelce karıştıralım. Bittikten sonra üzerine yapmış olduğumuz yoğurtlu sosu gezdirelim.
En son olaraktan da hazırlamış olduğumuz sosu üzerinden gezdirelim. Tadı damağınıza bırakacak bir lezzet oldu. Gerçekten arkadaşlar hem oldukça lezzetlidir hem de oldukça doyurucudur. Hem de hiç göründüğü gibi zor değildir. İnanın arkadaşlar. Özel günlerinizde yapıp sofranızda misafirlerinize sunabileceğinizden harika bir lezzet. Umarım bu tarif ve video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı kanalıma ücretsiz abone olup zili açıp başka videolarda, başka tariflerde buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalınız. Allah'a emanet olunuz.